Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz. Sefalar getir evime, mutfağıma, kanalıma. Gelin beraber erişte yapalım. Çorbalık erişte yapalım. Burada e, dört bardak yoğurt suyum var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben unumu ölçmedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da bir yemek kaşığı silme tuzum var. Böyle bir harmanlayalım. Ne kadar un alacağını bilmiyorum. Göz kararı unumu katacağım sevgili arkadaşlar. Ama dört bardak yoğurt suyum vardı. Yumurta falan kırmadım sevgili arkadaşlar. Arzunuza göre yumurta da katabilirsiniz. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olsa elhamdülillah. Rabbim bu günlerimizi arattırmasın. Böyle hamurumu yoğurayım. Ne çok yumuşak olacak ne çok sert olsun. Çok sert olursa açması zor olur sevgili arkadaşlar. Çok yumuşak olursa da eriştesi güzel olmaz. Hamurumu böyle yoğurdum sevgili arkadaşlar. Kıvam böyle oldu. Şimdi bezelerimi alacağım. Biraz bezelerimi bekleteceğim. Böyle. Böyle bezelerimi aldım sevgili arkadaşlar. Ben biraz ters düz tavada yapacağım. Eğer yeriniz varsa hiç tavaya gerek yok. Ee, direkt kesip serebilirsiniz balkonunuzda. Ben biraz tavada ters düz yapacağım. Öyle biraz daha bezelerimi dinlendireceğim böyle sevgili arkadaşlar. Üstünü kapatayım. Biraz dinlensin. Böyle bezelerim dinlendi sevgili arkadaşlar.
Böyle az da unla açalım. Bezelerimi hepsini böyle açtım sevgili arkadaşlar. İnceliği bu kadardır. Böyle bir sofra bezi açtım buraya sevgili arkadaşlar. Sofra bezinin üstüne hepsini açıp koydum. Şimdi pişirmeye başlayalım. Ben böyle bazlama tavasında yapacağım sevgili, pişireceğim sevgili arkadaşlar. Böyle biraz kendini tuttuktan sonra alacağım sevgili arkadaşlar. Böyle sıcak sıcak oklavamıza saracağız sevgili arkadaşlar. Bir sofra bezinin arasına koyacağız. Sofra bezi de poşete koyacağız. Kurumasın. Böyle oklavamı içinde çektim sevgili arkadaşlar. Bazlamalarımı böyle pişirdim sevgili arkadaşlar. İşte bazlama dediğim erişte bazlamalarımı böyle pişirdim sevgili arkadaşlar. Herkes hepsini ve oklavama sardım. Şimdi kesmeye başlayalım. Böyle kestim sevgili arkadaşlar. Böyle açacağım. Böyle üst üste koyup küçük küçük keseceğim sevgili arkadaşlar böyle. Makineniz varsa tabii makinede de kesebilirsiniz. Ben elde sevdiğim için elde yapıyorum. Böyle. Böyle kestim sevgili arkadaşlar. Böyle de kesebilirsiniz. Açmadan böyle de böyle de kesebilirsiniz. Böyle. Bir elle kesemiyorum sevgili arkadaşlar. Böyle kesebilirsiniz. Eriştemi böyle kestim sevgili arkadaşlar. Böyle tepsiye aldım. Bir iki gün balkona indireceğim. Kuruyacak. Aynı hamurda da biraz da makarna kestim sevgili arkadaşlar.
Böyle. Biraz da makarna kestim böyle. Ben şimdi bir biraz balkona koyacağım. Ondan sonra ben makarnayı fırınlayacağım. Fırında biraz kızartacağım. Böylelikle yapmanızı tavsiye ederim. Ben yumurtasız yaptım. İsteyen yumurta koyabilir hamuruna sevgili arkadaşlar. Eriştem böyle kurudu sevgili arkadaşlar. Böyle. Şimdi poşetleyeceğim sevgili arkadaşlar. Böyle. Ben ufak ufak kestim. Arzunuza göre istediği gibi kesebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar. Ben birazını da böyle biraz kuruttum. Böyle fırınladım sevgili arkadaşlar. Bunu da makarna gibi yapacağım. Haşlayıp tereyağı dökeceğim üstüne. Aynı makarna gibi pişireceğim sevgili arkadaşlar. Bu da harika oldu. Aynı hamurda yaptım. Bunu fırında fırınladım. Sevgili arkadaşlar, böyle poşetledim. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.